Almanya'nın Karlsruhe şehrindeyiz. Aksen'de Rheinstrandhalle'de bugün kickbox dünya müsabakası vardı, kemer müsabakası vardı. Bu önemli müsabaka için Türkiye'den, Bursa'dan gelen bir kardeşimiz şu anda yanında. Seni öncelikle tanıyalım.
Bursa'dan geliyorum. Ben Türkiye'den geliyorum. Bursa'da oturuyorum. İsmim Ferhat ARSLAN. 30 yaşındayım. Bursa'da ikamet ediyorum. Buraya bu turnuva için geldim. Zor bir rakipti ama benim için kolay oldu. İlk roundda knockout ettim onu. Güzel bir maçtı. Burada eğer güzel bir maç seyretmişsem ne mutlu bana. Burada da inanılmaz derecede bir ilgi alaka oldu bizim Türk vatandaşlarımız tarafında. Bu da benim için çok büyük bir onur oldu.
Bursa'da bunu profesyonel olarak mı yapıyorsunuz Türkiye'de?
Evet, profesyonel olarak yapıyorum. Ben zaten Avson'un dünya şampiyonuyum. Ünvan koruma maçına çıkmıştım ben zaten. Ünvanımı korudum.
Evet.
Halen dünya şampiyonluk ünvanım devam ediyor.
Peki ben o zaman sponsorunuz kim onu sorayım.
<laughs> Benim sponsorum Bursaspor. Bursaspor adına dövüşüyorum. Aynı zamanda hem Bursaspor benim sponsorum hem de onların sporcusuyum ben. Onlar
Zaten sponsor olarak tişört üzerinden görebilirsiniz. Burada çok dikkat çekiyor. <laughs> Birinci roundda mıydı ilk?
30 saniyede.
Tam 30 saniyede. Yani 30 saniye. Evet. Pek tadını alamadık ama olsun. Peki o zaman tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Mesajın var mı burada bizim vatandaşlarımıza?
Bütün vatandaşlarımıza sevgi selamlar.
Peki o zaman seyretmeye devam edelim.